K bir pozitif gerçel sayı olmak üzere dört x kare artı kx eksi beş eşittir sıfır denkleminin kökleri farkı kök altı olduğuna göre k kaçtır? Şimdi kökleri farkını söylüyor. Kökleri farkı nasıl yazılır? X bir eksi x iki veya x iki eksi x bir. Bunu bilmediğimiz için mutlak değer içinde yazıyoruz ve bu kaça eşit diyoruz? Kök altıya eşit diyoruz. Biz bu mutlak değer kökler farkını nasıl buluyorduk? Kök delta bölü a şeklinde buluyorduk. Bu da kaça eşit? Kök altıya eşit. O zaman delta'yı bulalım. Kök içine alalım. A'yı bölelim ve kök altıya eşitleyelim. Delta b kare eksi dört A C demek. B kare eksi dört çarpı A C demek. Şimdi yazıyorum. B K'nın karesi eksi dört çarpı A. Burası şurası kare şeklinde yazdım. A dört oluyor. C de eksi beş oluyor. Buraya yazarsam ne olarak buldum? K'nın karesi artı seksen olarak buldum deltayı. Hemen yazalım. Kökün içinde K'nın karesi artı seksen bölü A. A da dörttü. dört şeklinde yazdım ve bu da kök altıya eşit. Şimdi burada kök var. Kökü ben dışarıya çıkartabiliyor muyum? Çıkartamıyorum. O zaman bu dördü buraya atarak şuraya attığımı düşünün. Burayı sildim. Bu dördü kökün içine atacağım. Kökün içteki ifadeleri birbirine eşit olacak diyorum. Kökün içine atarsam bunun karesini aldım. on altı oldu. on altı çarpı altı şeklinde burayı yazdım. Eşittir diyorum K'nın karesi artı seksen. Bu sekseni de karşıya atarsam ne olur? on altı çarpı altı doksan altı demek. doksan altıdan seksen çıkardım on altı. on altı eşittir K'nın karesi oldu. O zaman K buradan eksi dört ve artı dört olarak bulunur. Bana K pozitif bir gerçel sayı olduğunu söylüyorsa eksi dört olamaz, artı dörttür diyorum. Cevabım A seçeneğidir.